Merhaba. Ben ceviz ağacıyım. Geniş dallarım ve büyük yapraklarımla insanlara serin bir gölge sunarım. Ilıman iklimleri severim. Vadilerde, dere kenarlarında ve verimli topraklarda büyürüm. Yavaş büyürüm ama uzun yıllar yaşarım, bu yüzden sabrın ve köklü olmanın simgesiyim. Toprağa verdiğim gölgeyle nemi korur, çevremdeki canlılar için güvenli bir alan oluştururum. Dallarımda yetişen cevizler, hem doğa hem insanlar için değerli bir besindir. Ama bugün benim de korunmaya ihtiyacım var. Kuraklık, çevre kirliliği ve orman yangınları doğadaki birçok ağacı olduğu gibi beni de tehdit ediyor. Unutmayın, bir ağaç uzun yıllar boyunca büyür ama yanlış bir davranışla kısa sürede zarar görebilir. Beni korumak, doğayı korumaktır. Doğayı korumak ise geleceği korumaktır.
Cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında, bağ arasında. Güzeli sevenler bağ arasında, bağ arasında. Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiğim cem yok arasında, yok arasında. Benim sevilencem yok arasında, yok arasında. Evlerin önünü zerdali dalı, pencereden görülen kınalı, eli o nazlı yari. Pencereden görülen kınalı, eli o nazlı yari. Benim sevilenceğim mahallenin gülü. Sensiz lomaları yiyemez oldu, yutamaz oldum. Sensiz odalara giremez oldum, yatamaz oldum.